İbrahim Kılıçaslan, Hasret Başa Vurunca, Tekke Devrisi
Tekke dervişlerinin e,
<laughs> Dervişlerinin Şeyhi İbrahim Efendi'ye Mektubu.
e, hoş geldiniz. E, ben mektuba ve içeriğine girmeden önce e, ufak bir girizgah yapacağım. E, şeyle alakalı, projedeki rolümle alakalı ve bu mektubu koleksiyon içerisinde konumlandırmaya yardımcı olacağını düşündüğüm için bunu yapacağım. E, Tekke'deki evrak-ı metruke arasında e, altmış altı tane evrak var. Bunların e, içerikleri ve Osmanlı diplomatikası açısından türleri göze alındığında altı grupta e, gruplanması mümkün. E, bir kısmı beratlardan oluşuyor. E, bir kısmı e, devlet tarafından verilen tahsisatlar ve tamiratlarla ilgili belgeler. Bir kısmı e, tekke şeyhlerinin e, resmi evrakları, görevleriyle alakalı ellerinde kalmış evrak. E, bir kısmı e, hem tekkeye mensup olan insanların hem de şeyh ailesinin e, hukuki işlemleriyle alakalı hücceti şeriyeler. E, bir kısmı bin dokuz yüz seksen iki yılında e, Ethem Özbek Kanga'ya e, muhtemelen e, intikal etmiş e, Mustafa Saim Türkeş evrakı. E, Saim Türkeş bugün e, Hazire'de metfun e, ve yaklaşık on iki tane evrak e, onun tarafından sonradan Özbekler Müzesi'nde sergilenmek üzere teslim edilmiş. E, ve Ethem Bey de e, vakıflar bu e, koleksiyonu kataloglarken vakıflara bunları teslim etmiş. Sonra da kendisine müzenin açılışı e, sürüncemede kalınca geri dönmüş bu evraklar diye düşünüyorum. Bir de özel mektuplar var. E, bir tanesi Şeyh Recep Efendi'nin e, imzasını taşıyan e, çok erken tarihli bir mektup, Farsça. E, bir tanesi de e, tekkedeki e, dervişlerin ve Şeyh Salih Efendi'nin e, Ethem Efendi e, ilk hac ziyareti sırasında Hicaz'dayken onlara yazdığı bir mektup. E, Hasret Başa Vurunca e, işte e, bu mektubu konu alıyor. E, çok enteresan bir mektup. Osmanlı ben anlatıları literatürüne e, mutlaka e, tescil edilmesi gereken bir mektup olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten e, bin sekiz yüz altmış iki yılında e, sıcak bir e, Temmuz akşamı bir tekkenin mescidine kulağınızı verseydiniz ne duyardınız? İşte onu size gösteriyor. Yani resmen e, sizi alıyor, iki bin yirmilerin Türkiye'sinden ve e, bir yüzyıl geriye götürüyor neredeyse. E, tekkenin gündelik hayatını, argosunu, belaltı şakalarını, aynı zamanda münşiyane bir şekilde ifade edilebilen tasavvufi duyguları hepsini tek bir kağıt parçasında görme imkanı veren e, eşsiz bence bir belge. Şimdi ayrıntılarına e, değineyim. E, tekkenin e, içerisinde e, mahfuz olan bu şeyin, e, mektubun dört tane müellifi var. Tek müellifli bir şey değil. E, yalnız şunu belirteyim önce. Mehmet Sadık Efendi'nin mührüyle mühürlenmiş ve katlanmış ve Hicaz'a gönderilmiş. E, ve muhtemelen Ethem Efendi dönüşünde kendisiyle beraber geri getirmiş bu mektubu. E, e, dikkat buyurmanızı istirham edeceğim. E, yazarların e, bir tanesinin kim olduğunu tespit etmek ismi dışında mümkün olmadı benim için henüz. Belki sonradan yardımlarınızla mümkün olur ama e, Mehmet Salih Efendi en büyük e, kısmı e, şey yapan, ana metni telif eden kişi. Mehmet Mukim Efendi, e, Hacı Mahmut Ratip Bey, e, dört tane müelliften söz ediyoruz. Biraz müelliflere değinmek istiyorum çünkü kendilerini birleştiren önemli hususiyetler var. Birincisi, doğum tarihleri birbirlerine çok yakın. Bunu, bunu lütfen aklınızda tutun çünkü tek te, yani şeyhe yazılmış bir e, evrak olmasına rağmen perdesiz bir üslup kullanılıyor bir kısmından sonra. Aralarında çocukluklarına dayanan bir arkadaşlık olduğunu ben düşünüyorum. Dolayısıyla e, idealize edilmiş bir şeyh-mürit ilişkisini yansıtmıyor. En azından bir kısmıyla onu yansıtsa da diğer kısımlarıyla çok daha renkli bir tablo sunuyor bize bu şey. Bunun da bu insanların yaşça birbirine yakın, beraber büyümüş muhtemelen insanlar olmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Sağ tarafta Mehmet Mukim Efendi'nin mezar taşı e, vardı. Mehmet Mukim Efendi'nin e, benim için hususi bir önemi var. Çünkü e, Sena Hoca e, tekkedeki e, Cumhuriyet mezar taşlarının e, haritasını çıkarttı. E, en sağ tarafında böyle istinat duvarının köşesinde e, diğer e, bir Cumhuriyet mezar taşının sıkıştırdığı bir yerdeydi bu Mehmet Mukim Efendi'nin mezar taşı. Ben deniz dibini eşeleyip e, ona e, ait olduğunu bulan oldum. E, Sadi Hoca'nın okumasıyla da e, Süleyman Müstakim Efendi isimli birisinin e, oğlu olduğu Hokand ulemasından ve e, Harbiye Nezaretinde memur olduğu ortaya çıktı. E, Sicil Ahval dosyasına baktık e, ve e, bulmak mümkün oldu. Orada kendisinin bu mektup yazıldığı sırada, dolayısıyla Sicil Ahval dosyasından geliyor doğum tarihi, e, şeyde e, kayıtlı değil, e, mezar taşında kayıtlı değil.
E, şunu görüyoruz. Bu sırada otuzlu yaşlarında her birisi gibi neredeyse, hatta Mehmet Mukim Efendi Şeyh'ten de biraz daha büyük. E, ve bu sırada Mehmet Rüştü Paşa, tercüman Mehmet Rüştü Paşa'nın özel kalemliği, mühürdarlığını yapıyor. Sonra kariyerinin sonunda da, yani yaklaşık e, seksen yaşında vefat ediyor. Dolayısıyla vefatında hala kalemde olan bir kişi ve uzun bir devlet hizmeti var. Zaten mezartaşı da Ricali Devlet'ten olduğunu ifade ediyor. Mehmet Salih Efendi ile alakalı Ayşe Hoca'nın söylediklerine bir iki katkı yapayım. Sicil Ahval dosyası onun da var ve orada onun şeyhlik kendisine tevcih edildikten sonra İzmir'de, Bursa'da e, Duhan e, Gümrüğü Memurluğu, hatta müdürlüğü yaptığı e, kayıtlı. Sonra Batum'a tayini çıktığında e, kendisi e, görevinden istifa edip geri dönüyor ve tekkede mukim olmaya devam ediyor. Dolayısıyla o da bir devlet mensup, e, devlet, rical devletten birisi, üst, dev, e, üst düzey e, görevler deruhte etmiş. E, Bu da onları birleştiren önemli hususlardan bir tanesi. Hacı Mahmut Ratip Bey de e, çok renkli bir kişilik. Hemen e, size bildiğimiz tek eserin ismini söylediğimde anlayacaksınız. E, kendi hayatından çok e, güzel kesitler barındıran Kaside-i Garrai İnek isimli bir e, şeyi var, e, manzum eseri var. Burada e, şöyle bahsediyor. Ben e, Bahariye Mevlevihanesi Şeyhi Nazif Efendi beni dergahtan kovduğunda İbrahim Ethem Efendi bu fakire e, Şeyhi Özbek diyor orada. Bu fakire e, el açtı ve e, el açtı değil, e, kucak açtı ve beni tekkeye kabul etti. Sağ olsun var olsun diye baş, başlıyor e, bir yerlerde. Ondan sonrasında da bir inek ticaretine girdiğini ve nasıl battığını anlatıyor. Muhteşem bir dille. İsrafil Babacan'ın e, yaptığı transkripsiyondan takip edebilirsiniz. Harika bir eser. E, hasılı çok uyumlu bir karakter değil bu adam. E, Bahariye Mevlevihanesi'nden de atılmış. Oradaki kavgayı da biraz bahsediyor. Beni tardu tedip ettiler diyor e, oradan. E, bu hususiyetler bu mektubun diline de yansımış durumda. Ama Enderun'da e, değil de Mızıka-i Hümayun'da yetişmiş bir müzisyen aynı zamanda ve bir şair. E, İbnül Emin'in eserlerinde şiirlerinden bir takım örnekler var. E, çok renkli bir kişilik o da. Ayrıca Cemil Bey'in yazdığı, e, Ömer Faruk Hoca'nın bahsettiği kısa biyografide Ethem Efendi ile karşılıklı şiirleşmelerinin olduğu da kayıtlı. Dolayısıyla onun da tekkenin e, on dokuzuncu yüzyılın ikinci çeyreği, ikinci yarısında oldukça tekkeye e, sık gidip gelen kişilerden birisi olduğunu anlıyoruz. Müelliflerin tespitinden sonra e, onların imzalarının, işte bu mektup bu bu arada. Gördüğünüz gibi her yeri dolu. E, neden her yerinin dolu olduğunu da birazdan e, anlayacaksınız umarım. Tarihi de e, bin sekiz yüz altmış iki. Ben geriye gitmeye çalışıyorum ama ha. Tamam. Şimdi e, Yusuf Efendi'nin okunun çıktığı yeri görüyorsunuz. Orası Yusuf Efendi'nin şeyi. Mukim Efendi kendi yazdığı kısmı parantez içine almış aşağı tarafta gördüğünüz üzere. Eddai Yusuf diye yukarıda bir imza var, arada kalmış. Ee, Salih Efendi'nin başlangıçtaki metninden hemen sonraki yer e, Yusuf Efendi'nin metni. Ve en sonda Hacı Ratip Efendi kalan boşlukları doldurmuş. Ee, ve post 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 script olarak yukarıya e, tekkede e, bulunan veya etraftaki insanlardan bir takım kişilerin de e, Ethem Efendi'ye ve etrafında bulunan beraber hac kafilesiyle gittiği e, Hicaz'a insanlara selamlar, dualar, e, güzel şiirler vesaire var. Ve arka tarafta da bu şey devam ediyor. Bu tazim içeren üslup devam ediyor. Yalnız e, İngilizce'de dendiği gibi bir kısmı bu mektubun çok infamous. E, harika yani kısacası. E, oralardan biraz bahsedeceğim ama e, beklenti yarattığımın farkındayım. E, geliyor. E, şimdi Mehmet Salih Efendi mektuba başlıyor. E, ve mektupta e, toplamda yetmiş yedi kişinin ismi var. Bunlardan bir tanesi köle kökenli meftuni kadın. Diğerlerinin hepsi hür Müslümanlar. E, bunlardan e, on ikisi e, erkek ve Mekke'de Şeyh Ethem Efendi ile beraber ve bu ismi zikredilenlerden çoğu kendileri de şeyhler. Dolayısıyla Şeyh Abdullah Efendi, Şeyh Sananizade Abdullah Efendi, diğer bir Şeyh Abdullah Efendi vesaire. Dolayısıyla bunların beraber bir muhitle, bir tasavvufi muhitle Hicaz'a seyahat edip orada hac farizasını idrak ettikten sonra geri döndüklerini anlıyoruz. İsimleri mevcut okumalarımızda. İnternet sitesinde de zaten şeylerini yayınladık. Dolayısıyla oradan kontrol edebilirsiniz. Ee, o dönemin Üsküdar'ındaki tasavvufi ağları anlamak için çok mühim diye düşünüyorum bu bilgiler. Yani insan e, sıradan birisini, çok yakın olmadığı birisini hac kafilesini alıp da yanında gitmez diye düşünüyorum herhalde.
Bunlardan bir kısmı kadın dediğim gibi, kadınlarla ve çocuklarla alakalı bir, birkaç gözlem paylaşmak istiyorum. Ben tekkedeki toplumsal cinsiyet rolleriyle alakalı önemli ipuçları barındırdığını düşündüğüm için buna değineceğim. Şimdi Mehmet Salih Efendi ilk başta özlem bildiren cümlelerini sarf ediyor. Çok münşiyane bir üslup, birazdan göstereceğim. Ondan sonra isim listesi başlıyor. İsim listesi şu şekilde bir silsileyle geliyor ve bu bence bir toplumsal hiyerarşi ifade ediyor. En azından aile içerisindeki haliyle. Önce ailenin ismi var ama ailenin erkeklerinin değil kadınlarının ismi var. E, valide hanım, büyük valide hanım, teyzeler diye başlıyor. Yaklaşık sonra kadın çocukların ismi zikrediliyor. En son erkek çocukların ismi geliyor. E, sonra e, ikinci bir halka açılıyor ve e, ailenin erkeklerinin ismi geliyor. Sonra dervişlerin ismi geliyor. Dervişlerde de önce kadınların sonra erkeklerin ismi geliyor. Yalnız kadınların ismi hiçbir zaman kendi isimleriyle değil, alakalı oldukları diğer bir dervişin ismiyle. Yani mesela Mukim Efendi'nin haremi, e, bilmem nenin kayınvalidesi olarak. Yani has daireden, mahrem daireden çıkıldığı zaman kadınlar ismi kayboluyor. Halbuki ailenin isimleri zikredilirken Kanlıca Teyze Hanım diye birisi var mesela. Teyze Hanım var, Hala Hanım, Valide Hanım, Büyük Valide Hanım diye kendi isimleriyle, e, cisimleriyle zikrediliyorlar. Ama bir dış halkaya çıktığımız zaman kadınların isminin kaybolduğunu, e, sadece e, ilişkili oldukları erkeklerin isimleriyle anıldığını görüyoruz. Sonra da Üsküdar eşrafı, e, dervişin erkek mensupları ismi sıralanarak gidiyor ve e, böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Ve dediğim gibi toplamda İstanbul ve Mekke'de ismi geçen e, yetmiş yedi tane insan var. Bir tanesinin e, ismi Ata Belhi, e, şey olduğunun, e, yani Orta Asya kökenli olduğundan emin olduğum bir Mukim Efendi var. Çünkü babası Hokand ulemasından. E, bir de şeyh ailesi var tabii ki. Bir de bu Ata Belhi var. Çünkü Belhi olduğu e, isminden belli. Onun dışındakiler e, genelde e, Üsküdar'la ilintili e, bir takım insanlar. Tespit edebildiğim kadarıyla. Bundan bahsettim. Şimdi bahsettiğim üslup farkına e, gelecek olursak. Sol tarafta Mehmet Salih Efendi'ye ait, sağ tarafta Mehmet Salih Efendi'ye ait. Dikkat buyurun. İki adet tahrirat-ı behiye-i mün'imaneleri vüruduyla deycur-i iftirak, ayrılık e, karanlığı, sabahı visale karip ve uşak-ı binivayanın dimağına resanende yediği ve dilavizi Habib olan vakti sabaha mübeddel olarak, yani Ethem Efendi'nin iki mektubu geliyor bir paşanın postasıyla. Bu mektup da tam onun ertesinde yazılmaya başlanıyor. Müthiş bir e, tasavvufi ve e, Şey dil kullanılıyor burada Mehmet Salih Efendi tarafından. Buna çok muktedir yani. Bu konuda hiçbir sıkıntısı yok. Zaten şeyi de e, harika. E, Sicil Ahval dosyasında Arapça ve Farsça konuştu, Türkçe kitabet ettiği yazılı. Şimdi hasret bu taraf. Peki başa vurunca ne oluyor? Buyurunuz efendim. İşte kağıdı elimden aldı. Yazacak. Ağzına gelen herzeyi buyursun köpek. İnsaniyete pek bayid oldu. Mektuba iki satırda sen yaz demekle söylemediği hezeyan kalmadı. İşte böyle bir gün başına vurup geberteceğim. Ama bin beş yüz kuruş yok ki diyetini vereyim. Zira tahkik ettim, terbiyeli köpeğin diyeti o kadarmış. Eğer o tarafta başka İstanbul köpeğinin lüzumu varsa Saferül Hayr girmeden sizin oraya gönderelim. Şimdi bu Mehmet Salih Efendi yine hani şeyhtir falan, biraz usturuplu. Aşağı doğru gidince dil ha- daha da harikalaşıyor. Biraz e, ondan bahsedeyim. E, bu e, şey e, iki satır yaz demekle demediği hezeyan kalmadığı da biraz anlatayım. Ne demek o? Şimdi Yusuf Efendi e, bu kısım bittikten sonra başlıyor anlatmaya. E, Turfandayı Garibe diye, Turfandan Garibe, özür dilerim. Turfandan Garibe diye başlıyor o kısma. Ve diyor ki e, bu fakir e, Dergah-ı Şerifi Azimetim'de Hacı Ratip Beyefendi ile e, Hacı Salih Beyefendi'yi münaza eder gördüm. Ondan sonra aralarında bir kavga çıkmış. Kavganın sebebi de Mehmet Salih Efendi'nin e, Hacı Ratip Beyefendi'ye sen de şuna bir iki satır yaz da şeyhimizin gönlü olsun demesi. Ratip Efendi ne derse beğenirsiniz buna karşı? Hemen sizinle paylaşayım. Hı. Hacı Ratip Efendi cevaben daha ne kaldı yazayım deyince Salih Efendi sinirlenir ve der ki yaz da ne yazarsan yaz acenabet. Dünyada lakırdı mı tükendi? Bahusus sen şairsin. Aklına gelen boku ye. Cevabıyla mukabele ediyor. Ratip Efendi bunu duyunca Yusuf Efendi'ye dönerek diyor ki şimdi ben onun sıçtım kemiğine, bu fıkranın cümlesini buraya yaz. Sonra kağıdı Yusuf Efendi'ye veriyor ve Yusuf Efendi kağıdı biraz daha dolduruyor. Ee, ve sonunda da şöyle diyor. Bizim dahi e, bu e, matluba e, muvafık olsun diye e, bu kadarca eseri kalemimiz bulundu. Kusur yazılacak olanları başkasına havale kılıyorum. Ve Mukim Efendi, e, Salih Efendi alıyor kalemi ve bu herzeli e, şeyi e, kısmı anlatıyor. Sonra Mehmet Salih Efendi Mukim Efendi'ye dönüyor ve diyor ki Mukim sen de biraz şuna bir yazı ver. Ee, ama şöyle bir cevap oluyor da.
Mukim Efendi şöyle demiş ona: pek cenabetliğim var, bu gece yazamam. Mektubu okuduktan sonra yalnız Salih Efendi'ye göre bu suçlamaya kayıtsız kalamıyor ve diyor ki e, ben de yazacağım. Salih Efendi de buna e, karşılık diyor ki buna kayıtsız kalmadın, tamam, senin katırlığın tepti, buyur yaz. O da şöyle açıklamaya başlıyor. Efendim, yani e, dün gece bir yağlı yerdeydim. Hava gayet sıcak olduğundan ta be sabah uyuyamadım. Bu mektup yazılırken bir köşede uyurdum. Yalnız e, mahmurluğuna cenabetlik yakıştırılmasına pek içerlediğinden şöyle devam ediyor. Biradere uyup hacı ibnesi türlü boklar yemeye başladı. Yani dilimi mahsur görün lütfen. E, sözler bana ait değil. E, <laughs> Mukim Efendi diğer dervişlerden Mehmet Salih Efendi'ye benzer bir şikayetle müşteki olur ve hepsinin İbrahim Ethem Efendi buralardan gittikten beri başka bir ahlak kesbettiğini söyler. Ama onlara bir yandan da kıyamaz ve şöyle ekler. Senin bulunduğun mübarek mahaller Nuru Baba gibi ne bok yer, yiyor belli olmayan zevatı kabul etmiş ise bu iki kafadarı da mutlaka kabul edecektir. Sonrasında mevcut bu tartışma üzerinde fazla, daha fazla durmayıp bir takım havadisi nakletmeye girişiyor ve İbrahim Paşa'dan bahsediyor. Diyor ki Yalova safhasından gelmiştir ama Kemal isimli e, bir başka dervişe e, atıfla diyor ki Kemal hasretinizden hastadır Kemal. Lütfen dönerken e, Mekke'den demir hindi getirin. Çünkü tenkiyenize muhtaçtır. Burada da hani böyle yöresel tıpla alakalı tekke etrafında neler konuşuluyordu vesaire ufak bir ipucu görüyoruz. Ee, ve son kalan üç dakikamda da e, şu soruyu sormak istiyorum. Yani bu e, metin e, bize şeyh-mürit ilişkisi anlamında ne söyleyebilir? E, bir kere gördüğünüz gibi e, mizah ve samimiyete yer açan, perdesiz ve teklifsiz bir ilişki biçimi bu. Burada hiyerarşik olarak üstte olanın buna bir müsaade verdiği, bir salahiyet verdiği düşünülmesi gerekiyor bence. Ethem Efendi'nin şeyhliği ve liderliği, yani nasıl bir şeyh ve bir kanaat önderiydi sorusuyla alakalı bence zihnimizi oldukça açan bir şey. Bu ama hani genel anlamda şeyh-mürit ilişkisine tasavvuf tarihi çalışmaları açısından baktığımızda ne söyleyebilir?
E, aklımıza gelen bir takım örnekler olacaktır. Yani küfür kullanmayı seven şeyhler, mesela Niyazi Mısri. E, daha yakın örnekler de var tabii ki ama e, ben bu e, neşenin diyeyim, bu tasavvufi neşenin e, Özbekler Tekkesi ile hususi bir bağlantısı olduğunu da düşünüyorum bir yandan. Çünkü e, bu teklifsizlik ve samimiyet mesela Necmettin Efendi'nin etrafıyla olan ilişkisine de yansımış. Hatta onların e, ona e, yazdıkları bir e, şiir vardır ve sonradan bestelenmiştir. E, biz de onun kaydını yaptık. Melih Bey belki bahsetmiştir veya Ömür Hoca. E, aslında herhalde bu, bu şeyh ailesinin ve sülalesinin bir e, alameti farikalarından olabilir bu. Ama bir yandan da e, daha geniş çerçevede şeyh mürit ilişkisi nasıl bir ilişkidir sorusuyla alakalı daha fazla bizi düşünmeye itiyor diye e, şey e, bitireyim. Son soru olarak da acaba gerçekten böyle bir olay oldu mu? Yoksa hadi şu şeyhimizi bir eğlendirelim deyip bunu kafadan attılar mı? E, sorusunu da e, bir takım metin içi şeylerden çıkarmak e, mümkün ama emin olmak mümkün değil. Çünkü e, hemen sonuç olarak şunu söyleyeyim. E, şurada İbare-i Cedide diye bir kısım var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Yusuf Efendi'nin biraz ötesinde. Son satırı kesiyor. Salih Efendi'nin son satırını kesiyor. Lazer var mı? Lazer yok galiba. Ee, neyse, İbare-i Cedide'nin son satırın arasında kalmış olması bu acaba bana şunu düşündürdü. Yani bu yukarıyı oraya kadar bitiremi, bitirebileceğini düşünüp önceden bir İbare-i Cedide başlığı atıp da sonradan mı yazdılar? Yoksa e, hakikaten e, birisi oraya bir İbare-i Cedide yazdı, sonradan bir başkası bir satır mı ekledi oraya? Salih Efendi tabii ki. Bu biraz muallakta. Ama her halükarda e, diğer söylediklerim e, kurgu da olsa, gerçek de olsa bu olayın kendisi e, baki ve e, bizi dediğim gibi Osmanlı e, bağlamında üretilmiş e, birincil ağızdan ben anlatıları kategorisindeki bence en ilginç belgelerden birisiyle baş başa bırakıyor. Umarım vaktimi aşmadım. Çok teşekkür ediyorum e, dinlediğiniz için.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Tabii bu kadar e, mükemmel dört sunumdan sonra eminim çok e, soru var fakat alamayacağız. E, en son e, oturumda e, belki e, değerlendirirken e, dinleyicilerle birlikte değerlendirmemiz e, daha doğru e, olacaktır.
Sayın Hocam, küçük bir soru değil, müsaade eder misiniz?
Tabii buyurun.
Ragıp Efendi, Enderun'dan Mızıka-i Hümayun'a diyoruz. Yanlış mı anladım?
Yok şöyle, ben orada Enderun, Enderun'la alakalı şöyle bir anekdot var onunla alakalı. Önce bir kaleme giriyor. E, kalemdeki arkadaşları sesinin çok güzel olduğundan ötürü Enderun'a girmesini tavsiye ediyorlar. Sonra o e, Sultan Abdülmecid'in e, karşısına, e, huzuruna çıkıyor ve diyor ki ben Enderun'a girmek istiyorum. Abdülmecid, e, e, Sultan Abdülmecid de mukabele ederek şöyle diyor. Enderun artık eskisi gibi değil, seni Mızıka-i Hümayun'a alalım.
Çok önemli. Çok önemli.
E, sonrasında Mızıka-i Hümayun'a giriyor ve Mızıka-i Hümayun'da onbaşılığa kadar yükseldikten sonra tekavüt oluyor, emekliliğe ayrılıyor. Ve bu Bahariye Mevlevihanesi ve Özbekler Tekkesi macerası emekliliğinden sonra.
İsmail Dede'nin de şikayet ettiği Enderun'dan. Çünkü artık Abdülmecid Mızıka-i Hümayun'u çalıyor. Enderun'u terk etmiş maalesef.
Bunu bu günün sonunda değerlendirmelerde daha uzun dinleyebilirsek tabii hepimiz daha fazla yararlanacağız.
Teşekkürler hocam.
E, hepinize çok teşekkürler. E, çok az vakit kaldı ama e, buyurun.
Evet. E, hocalarımıza e, değerli katkıları için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, şimdi bir öğle aramız var. Yemek ikramımız olacak. Buradan hep birlikte e, yemekhaneye geçebiliriz. Programımız on dört kırkta üçüncü oturumla birlikte devam edecek.